Gazetecilik mesleğinde 42. yılını dolduran Orhan Rahmi Gökçe'nin jübilesi İzmir'de yapıldı. Törende Devlet Bakanı Turhan Bildin, İzmir Vali ve Belediye Reisi, İzmirli gazeteciler ve davetliler bulundular. Yapılan konuşmalarda Orhan Rahmi Gökçe'nin meslek hayatı ve çalışmaları anlatıldı. Devlet Bakanı Turhan Bildin de yaptığı konuşmada, Türk basın hayatına 42 yılını veren Gökçe'nin yeni yetişen genç kuşak gazetecileri için gerçekten takip edilecek bir örnek olduğunu söyledi. İzmirli gazeteciler tarafından düzenlenen jübilede, basın mesleğinin çeşitli dallarında bu yıl başarılı görülen gazetecilere ödülleri dağıtıldı.